Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katmer tarifiyle geldim arkadaşlar. Tarifim mayasız ve şipşak çabucak yapılabilecek bir tarif arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi hemen yoğurma kabımın içerisine tam beş su bardağı kadar unumu eliyorum ve hemen hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Ben unumu eleyip hamurumu yoğuruncaya kadar sizler de beni hangi ülke, hangi ilden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız yorumlara buradan dönüş yapıyorum ve özellikle de e, tarifle ilgili bütün sorularınızı yorum kısmından alabilirim ve cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi beş su bardağı kadar unumu eledim ve hemen içerisine yeterli miktarda tuzumu ilave ediyorum. iki su bardağı kadar ılık suyumu ve hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Maya yapmıyoruz arkadaşlar. İsterseniz aynı tarifi mayalı şekilde de yapabilirsiniz ama ben hızlı bir şekilde e, aklınıza katmer yemek geldiği an e, yapabileceğiniz bir katmer tarifi veriyorum arkadaşlar. Evet, hamurumuzu uzun süre yoğuralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim hamurum çok çok pürüzsüz ve çok e, açmaya müsait bir hamur oldu. Sizler de uzun süre sürekli yoğurursanız hamurunuz bu şekilde olacaktır. Hemen hamurumu açmaya başladım. Altına birazcık un serptim ve üzerine de un koyarak açmaya başlıyorum. Evet, katmerimizi tek bir beze halinde açacağız ve sonrasında e, istediğimiz parçalara böleceğiz. Büyüklüğü size kalmış arkadaşlar. Ben yedi adet çıkardım tek bir bezeden ama sizler isterseniz daha büyük veya daha küçük e, keserseniz e, sayısı size kalmış. İstediğiniz gibi e, kesebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi büyük bir hamur açtım. Açabildiğim kadar açtım. Sofram ne kadar müsaitse o kadar açtım ve sonrasında üzerine eritilmiş tereyağı. Burada özellikle tereyağı diyorum arkadaşlar. Çünkü e, hamurumuzu e, tekrar sardığımızda buzdolabımıza götürmemiz gerekeceği için donması gerekiyor ve onun için sıvı yağ asla koymayın. Tamamen tereyağıyla yaparsanız daha iyi sonuç alacaksınızdır. Evet, hemen ortasına bir tabak koydum ve e, kesme işlemini yapıyorum. Çok kolay bir şekilde katmerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapar ve uygularsanız aynı sonucu alacaksınızdır. Evet, kesmiş olduğum parçaların uçlarını içeriye bu şekilde katlıyorum ve tamamen yağladığımız için tekrar yağlama işlemi yapmıyoruz.
Ve hemen kenarlarını katlayarak dinlenmesi için buzdolabına alacağım. Ben derin dondurucuda on beş dakika kadar beklettim arkadaşlar. Bu şekilde hemen tamamen sarıyorum ve buzdolabıma götüreceğim. İsterseniz sizin zamanınız varsa buzdolabınızın normal içerisinde yarım saat kadar bekletmeniz veya daha uzun süre bekletmeniz, e, daha iyi olacaktır. Ama ben hızlıca yapmak istediğim için derin dondurucuda on beş dakika beklettim ve sonrasında yine açma işlemini yapıyorum. Buradaki bu yaptığım işlem küçük küçük hamurun, e, yani daha önce açtım katladığım için katlarının bozulmaması için bu şekilde yapmanızı öneririm. Ve sonrasında biraz daha açma işlemi yapacağım. Ben oklava sevdiğim için özellikle oklavayla açıyorum ama sizler isterseniz merdane kullanarak da bu şekilde açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde açtım ve açma işlemimiz tamamlandı ve artık kaç eşit parça, e, parçaya bölmek istiyorsak o kadar kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben yedi parça olarak, yedi ayrı katmer olarak kestim. Çok kolay ve basit bir şekilde bu şekilde katlıyorsunuz ve tamamını bu şekilde hazırlayalım. Hepsini bu şekilde hazırladım arkadaşlar ve yine aynı şekilde poşete sarıyorum ve buzdolabımda yine ben derin dondurucuda, dediğim gibi yine derin dondurucuda on beş dakika daha beklettim. Ve sizler vaktiniz varsa, e, içerisinde istediğiniz kadar bir süre bekletin. Yani yarım saat bekletmek yeterli oluyor arkadaşlar. Ve tereyağının donmasından sonra, e, tekrardan bu şekilde küçük istediğiniz boyutta açınız ve pişirme işlemine başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi içerisi kat kat arkadaşlar. Daha önceden açtık, katladığımız için tekrardan çok büyük açmamıza gerek yok. Bu şekilde açarak pişme işlemine geçeceğiz.
Ben hepsini açtım ve sonrasında ocağıma gittim. Sizler nasıl müsaitse ocağınızın yanında yakın açıyorsanız hem pişirip hem açma işlemini yapabilirsiniz. Evet, sonuncuyu da bu şekilde açtım, hazırladım ve hemen elektrikli bir ocağım var. Sacım, daha doğrusu elektrikli sacım. Hemen onun üzerine dört adet birden pişiriyorum. Oldukça büyük bir sac ama sizler isterseniz tavanızda yapabilirsiniz tek tek pişirme işlemini ve e, bu şekilde daha kolay tabii, dört tanesi bir anda pişmiş olacak ama sizler de tavalarınızda pişirebilirsiniz. Tavaya yağ koymadan pişirin arkadaşlar ama e, katmerlerimiz içerisinde yağ var ve ayrıca e, sonra üzerine sürmek istiyorsanız da sürebilirsiniz. Oldukça da daha lezzetli oluyor. Yağlı olması makbul olan. Ben de katmerlerimi pişirirken üzerine yağ sürüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir hayli yağ üzerinde görünüyor ve içerisi de zaten oldukça yağlı. Katmerlerimizin zaten özelliği yağlı oluşu ve bu şekilde tel tel ayrılıyor oluşu. Görmüş olduğunuz gibi tamamını pişirdim ve bu da ön çekim arkadaşlar. E, yan çekimde biraz daha çiğ gibi durabilir ama önde özellikle iyi piştiğini göreceksiniz. Evet, katmerlerimizin tamamını pişirdim ve gördüğünüz gibi sunuma hazır arkadaşlar. Hemen tabii sizlere küçük bir e, bölme işlemi yapacağım ve arasının tel tel olduğunu göreceksiniz. Biraz fazla sıcak ama yapmaya çalışacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetler olsun.